Almanca günlük hayatta işini kolaylaştıracak cümle kalıpları. Leider, leider, maalesef. Eigentlich, eigentlich, aslında. Zum Beispiel, zum Beispiel, örneğin. Einen Moment, einen Moment, bir dakika. Einen Augenblick, einen Augenblick, bir saniye. Gut gemacht, gut gemacht, iyi işti, aferin. Gute Arbeit, gute Arbeit, iyi işti. Weiter so, weiter so, böyle devam. Meiner Meinung nach, meiner Meinung nach, fikrime göre, bence, her iki anlamda da kullanabiliriz. Was mich anbetrifft, was mich anbetrifft, bana kalırsa. Darf ich mal vorbei, darf ich mal vorbei, geçebilir miyim? Leider, eigentlich, zum Beispiel, einen Moment, einen Augenblick, gut gemacht, gute Arbeit, weiter so, meiner Meinung nach, was mich anbetrifft, darf ich mal vorbei diyoruz ve günlük Almanca'nın en önemli cümle kalıplarını her gün tek tek öğreniyoruz.